Herkese tekrar merhaba. Bugün Doğa'yla birlikte Hunger Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz.
Koşmaya başla.
Bende Nodus var.
Koşmaya başla.
Chest Finder'ı da açayım.
Bende de var.
Huu. Koş koş.
Ben bir chest aldım.
Gel gel gel. Ben hiçbir şey alamadım adamı. Neredesin? Geliyor musun?
Geldim.
Koş koş koş.
Çok kasıyor.
Koş koş. Bende de kız.
Yemeğim var yani benim.
Doğa şuna dal.
Dalayım mı?
Süpermen'e dal.
Gitti.
Evet kaçtı. Aa, sıkıştım.
Ben alıyorum o zaman chestleri.
Şurada chest var.
Ama nasıl alınacak o? Alınmıyor galiba o bildiğim kadarıyla diyeceğim, aldım. Alacağım şimdi.
Adam geldi, adam geldi.
Alıyorum ben.
Al.
Nerede adam?
Köşeye sıkıştırdım.
Geliyorum, öldürüyorum ben. Eşyası var mı?
Hayır.
Nerede adam?
Örümcek ağına sıkıştırdım. Bayağı bir tepiyorum şu anda.
Dokunma sen, dokunma. Çekil sen. Bana da vurdum.
Aşağı. Hayır ben bu değilim o. Dal dal dal.
Öldürüyorum ben o zaman. Öldür.
Abi yes. Yukarıda hiçbir şey yok. Ama şu tarafta bir şey var galiba. Ama emin değilim, ben aşağı iniyorum. Dip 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 dip.
Az önceki olmasın, bunu da kıramıyoruz.
Altta da bir şey var.
Evet de onu alamıyorum ben. Hiç alamadım şimdiye kadar. Boş ver ya. Zaman kaybetmiyorum Onur, gel.
Tam dışarı çıkalım o zaman.
Geldin mi? Neredesin? Gel.
Yalnız o örümcek ağlarına yakalanırsan bittin.
Neden?
Zıplayamazsın sonuçta örümcek ağındayken ve bir blokunu çıkar. Aha! Aha!
Ne oldu?
Deniz feneri.
Ha?
Ve galiba bu ne ya? Aha aha aha, gel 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 gel.
Muz vereyim mi diyeceğim. Ne var?
Gel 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 gel.
Vay. Bu ne o zaman? En altına nasıl çıkacağız ki? Çıkamaz. Aa, chest var burada.
Ben ne yapıyorum? Niye buraya geldim? Oh yes.
Ne çıktı?
Bak istersen.
Ne çıktı? Bana sadece pump. Oy. Ayakkabıyı versene. Şaka şaka.
Sen bana ne vereceksin? Benim silahım yok.
Yemek. Ok vereyim.
Yayım yok.
Ay, kronometreyi başlatmayı unuttum ama boş ver. Hunger Games'te hemen ölüyoruz zaten.
Ölmezsek de zaten bir bölüm bence yeter ya. Nereye gidiyoruz? Ha gördüm.
Karaya.
Gördüm evi. Yan bakınca görülüyor. Güzel ev de.
Dot Tiny de mi?
Evet.
Yok artık. Oha, Iron kılıçlı satanist adam.
Geri dönelim mi?
Hayır.
Savaşacağız mı onunla Onur?
Hayır.
Ya?
Hayır.
Vallahi dalacak bize. Ha.
Sıkıyorsa dalsın.
Sıkıyor geliyor çünkü arkamdan. Onur!
Sen niye o taraftan çıktın oğlum? Ben <laughs> yukarıdayım. Pam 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 pam.
Ben yemek yiyeceğim.
Üst kat var abi burada da nasıl çıkılıyor? Aha buldum.
E nasıl buradan çıktın sen?
Sağ taraftan çıktım.
Ha. Shift mi?
Ne?
Shift taktiğiyle mi?
Ne shift'te?
Yoğurt taktiğiyle mi? Neredesin?
Yukarıdaki chest'e gittim. Fırının içinde bir şey yok.
Adam geliyor.
Bende fishing rod var, iterim olmaz.
Nasıl üst kattasın sen?
Gel.
Ha Onur sen misin o? Adam geliyor dedim sendin ben. Nereye gidiyoruz? Burada bir şey yok, ben baktım.
Ha, şurada bir yer var da buradan değilmiş o. Gel gel. Dip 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 dip. Geliyor musun? Bak şunu gördün mü?
Aşağı atlamak lazım bir yerden.
Hayır.
Ya?
Kapı.
Ha kapı varmış.
Ya yine yemekle olta çıktı. Birini sana vereyim oltanı. Gel. Al.
Sağ ol.
Aç mısın?
Benim yemeğim var.
Hunger Games'te açlığınızı full tutmak çok önemlidir. Gerçi yer yüzeyinde insanlara Hunger Games ne çıktı?
Yaşayabilirsen önemli. Pantolonun var mı senin?
Balta benim.
Attım. Al.
Geri geldi.
Kılıcın mı var? Ha. Bak bende ne var.
Olta.
Okun var mı hiç?
Maalesef.
Hadi be.
Gel. Koyun kesmeye gerek yok.
Hayvanları keselim mi sence biraz?
<laughs> Ne olacaktı o, ne işimize yarayacak?
Yemek mantığı da.
Bana da yay çıktı.
Kafayı ben aldım.
Bende.
Versene kafayı da.
Ah. Bu yay da bende o zaman. Turta çıktı bir de. Güzel.
Benim pek yemeğim yok aslında da. Hiç altın ayrım falan var mı sende?
Yok. Aha, buradan aşağı inilir.
İneyim mi sence?
Ben ineceğim.
Ben indim. Nasıl geri çıkacağımızı bilmiyorum ama.
Ben de çıkacağımız zaman buluruz.
Aynen.
Dikkat et, lav falan çıkar. Ne çıktı içinden?
Taş. Ay kılıç.
Baltayı ben aldım.
Bence almana gerek yoktu. Tahta kılıç mı daha iyi, taş balta mı?
Olsun. Hiçbir fikrim yok. <laughs>
İyiymiş.
Tuvaletim geldi, lanet olsun.
Tahta kılıçla gideceğim ben.
Aha, domuzu öldürebiliriz.
Ben hiç dalmayacağım hayvanlara ya, boşver.
Yemek abi.
Olsun ya. Canım gitti.
Ben üsttekine gidiyorum o zaman.
Taş. Sana da kılıç çıktı, gel.
Üstteki chest'e nasıl gideceğiz?
Boşver, üsttekini de gitmeyiz artık. Gelsen aşağı. Şuradan böyle merdiven var.
Geliyorum. Ben bodozlama geldim.
Attım.
Ne attın?
Kılıç.
Nereye? Ha.
Çok laglısın yalnız. Şimdiye kadar hep oynadığımda ilk defa bu kadar lag var. Özellikle bütün ayarlar kapalıyken.
Boom.
Sana da şey çıktı. Kask.
Güzel.
Al.
Ben şu chest'e kafayı taktım.
Gel. Öyle mi?
Evet. Ve ulaştım da.
O zaman geri koydum o zaman yere dursun, o yok olsun.
Bak, bundan da ayakkabı çıktı, zırh çıktı. Gel.
Neredesin?
Ne yerdesin? Gel.
Gel. Neyi vereceğim bana?
Al.
Kask istiyor musun ha?
Ha, bende var.
Ben böyle direkt sağ tıkla giyiyorum artık.
Evet. Sen bunu aldın mı?
Aa, zırh. Ha?
Bunu aldın mı?
Ne?
Bunu.
Kafayı mı diyorsun?
Üstünde oldu mu?
Ha, aldım. Ya gerek
Lanet olsun, altıma işeyeceğim. Ruh.
sakın ya, hiç zaman değil Onur.
<laughs>
Yukarıdakini nasıl alacağız?
Yukarı çıkacağız.
Uf. Büyük mesele.
Zeka fışkırıyor benden. Yukarı nasıl?
Sen bendeki zekaya bak. He.
Ah, aşağı atladım. Geri geri.
Ben buradan çıkamam.
Geri geri şey yapmaya bakar. Ah! Yeter artık.
Çıkamıyorum.
Ah be. Lanet olsun.
Ben aldım Onur.
Tuvalet. Ne çıktı?
Chest aldım ben.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Bekle. Elma çıktı, kurabiye çıktı, ok çıktı.
Aşağıda iki tane chest var. Sağ tarafta bir tane. Ama ben artık dayanamıyorum.
Çiş konusunda mı?
Evet. Bekle, ben hemen geliyorum. Koru beni.
Koruyabildiğimce korurum. Evet arkadaşlar. Onur gitti. Tuvaleti var. Ve birazdan chestler yenilenecek ve Onur yaşarsa iyi olacak. Ve gel benden. Sabriyim ben o. Böyle. Kimse gelmiyor. Yeyle bakayım ben de var. Artık Onur Yeşil görüyorum ismini. Radarda kimse yok. Öyle işte hayat ya. Gittim geldim. Onur hadi işe ya. Canı gidiyormuş. Onur oldu, öldü sandım. Hadi.
Yaşamıyorum.
Yaşıyorum. Chest aldım sen gelene kadar.
Yeah.
Ya hadi şeyler fullenecek chestler.
Alttakine gidelim.
Onur gel ya, chestler fullenecek.
İki tane vardı o.
Yukarıya çıkacağım. Aldım ben onu. Ha şey diyorsun. Onlar yalnız da galiba şey. Gelsene yukarı çıkıyorum ben.
Evet, bence de onlar şey.
O sudan yukarı gelsene sen de.
Hayır.
Ben çıkıyorum. Gel be, belki chest vardır.
Dur ya, Cave Finder. Oraya nasıl gideceğiz ama?
Gitme boş ver.
Ama orası çok güzel.
Mağara mı ne işte onlardan bence orası olur.
Hayır abi, koskoca server düşünmüşlerdir. Ama olsun. Aha mantar.
Ne diyorsun?
Topla topla, çorba yaparız.
Bana mı diyorsun?
Aha. Chestler doldu. Ortaya. Ortaya ortaya.
Orta nerede biliyor musun?
Hayır.
E o zaman.
Ben biliyorum daha doğrusu. Yani en azından bulurum.
Gel yukarıda şey var. Neredesin? Aşağıda mısın? Geliyorum dur. Çıktım ben o kadar yukarı.
Tam şimdi gelin. Aha adam alır mıyım?
Alamayabilirsin, bilmiyorum. Dur bulursam seni iyi olacak. Benim ismimi görüyor musun?
Hayır.
Dur ben o sırada chest alayım. Beni az önce sen...
Taş kılıcı var, kaç.
Emin misin dolduğunda chestlerin?
Evet. Hatta sponsorlar chestleri doldurdu diye bir yazı çıktı.
Sen...
Oha.
Ne oldu?
Aşağıda bir sürü chest var ama gidemiyorum.
Ben şu an çöldeyim.
Çölde zaten, ortada.
Sen neredesin?
Hii, ortada bir adam var, her şeyi hacılamıştır.
Sen ortada mısın?
Bilmiyorum galiba. Chain zırhı, kaskı ve iron pantolonları var. Dalayım mı? Birazcık süpüreyim.
Öldün mü?
Aha adam çıktı oyundan.
Al eşyalarını. İnterneti gitti kesin.
Yere mi düşüyor?
Evet.
Oha taş kılıç, iron zırh, pantolon, bir sürü şey.
Bana da bırak.
Hepsini giy.
Ya Onur neredesin?
Hiçbir fikrim yok.
Bulsana beni. Evlerin yakınındayım ben.
Her yerde ev var.
Olsun. Diamond bloklar falan var. Benim olduğum yerde lav var.
Yük Ama benim geçtiğim yerlerden geçiyorsun işte.
Öyle mi? Iron blokları geçtin mi?
Bilmiyorum.
Birini buldum, dalayım mı sence?
Bilmem, dal istersen.
Sensin o. Dalmayacağım, gel. Buldum seni.
Aa, gel gel gel.
Eşya ver lütfen.
Al.
Ver.
Bir de malzeme, materyal çıktı yani. Şimdi hazır bir şey çıkmadı.
Diamond.
Ama yemek var. Gel gel.
Altın.
Yok, iron var.
Bende de altın var. Nereye?
Gel.
Burası daha hızlı.
Burası daha kolay. Al sen, benim yerim yok.
Yemeğin var mı?
Var.
Alabilir miyim biraz?
Gel.
Pumpkin pay alabilir miyim bir tane varsa?
Yedim.
Yok.
Al.
O zaman ben de elma yiyorum. Dur dur.
Al.
Tamam.
Pişmiş patates.
Al.
Bende de bir tane daha çiğ var. Geliyor musun?
Bir dakika.
Oo, bu binada yaşadık.
Beklesem biraz. Çok mu var chest?
Üç tane. Hatta alttakiyle birlikte dört tane.
Bina mı var peki? Ben hiçbir şey göremiyorum. Ha, bir tane chest.
Güzel bir şey yok. Yemek var, yemeği aldım. Bir de kaseyi aldım.
Yemek lazım bana. Dikkat et, o deliklere sakın düşme, çıkamazsın geri. Yok ki burada hiç chest.
Ha, yok. Devam et. Dur dur gel.
Oba. Gördüm. Ama düşen ölüyor yani. Çıkmasam mı diye düşünmüyor da değilim.
Açtım.
Neyi?
Bir tane ekmek vardı, onu hemen aldım.
Ben parkura çıkıyorum.
Al. Deliğe düşüyordum az daha.
Görüyor musun? O parkurun tepesine çıkıyorum ben.
Oha, lava düşüyordum bu sefer de.
İstiyorsan gelme, aynı chest'e gitmeyelim beraber. Geldim ben, bitti.
Ne var?
Pumpkin pie var. Ok var. Tüy var. Kötü yani.
Adamın biri buraya geliyor. Alıyoruz. Aşağı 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 aşağı.
Ben mi?
İkimiz de.
Gelebilirsem gelirim. Merdiven kullanmak zorundayım. Ay ölüyordum valla.
Adam yukarı geliyor. Ve aşağı düştü.
Gelsin mi?
Buradan değil, dışarıdan tırmanıyor salak.
Tamam geldim, ben de indim. Nerede?
Dışarıda bak, etraftan dolaşıyor, gel. Dur, köşeye pus.
Pustu.
Dal. Doğa bir tek ben dalıyorum. Gel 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 gel. Okun var mı?
Var. Sana vurdum mu hiç?
Hayır. Abi hayatımda bu kadar bak görmedim.
Aynen ha, çok bakladım.
Bir sprint atabilirsem güzel olacak.
Düştüm ben ya, aşağıya düştüm ben.
Ben gidiyorum peşinden.
Kaybettim ben. Nos vereyim mi sana arkandan?
Yok.
Okla.
Sıkıştır sıkıştır. Doğa nasıl kaçırdın?
Lag var abi. Uçtu üstümden. Yetişince haber ver, ben onu oklayacağım.
Açı açı açı.
Lava düşüyordum, dikkat et oradakine.
Oh ben de düşüyordum.
Benim canım da full, yemeğim de full şu an.
Abi yalnız ok ateş ettikten 20 saniye sonra şey yapıyor.
Anladım. Yakaladın mı sen? Bence bırakalım ya.
Yaklaştım.
Ah be, zıpladı üstünden, ben zıplayamadım.
Aynen abi.
Abi vurma bana.
Sen yüksekten düştün.
Ha. Neyse fırlanacak ki.
Acıkıyor acıkıyor acıkıyor. Devam devam devam.
Ben de acıkıyorum.
Ben de acıkıyorum.
Sıfırdan 2 düşürdüm de. Yakalıyorum. Yemek yemeye çalıştı da yiyemedi. Ya da yedi.
Vurmaya çalıştı bana da vuramadı okla.
Ben hayvan gibi açıyla giriyorum. Koşarken zıplamak koşmaktan daha hızlı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Dört kalbim kaldı yalnız, o da bizi alabilir.
Beni alamaz. Ortaya getirdi resmen.
Sen başta şey yapmadığın için
Dur. Önüme atladı adam resmen ya. Düz gidiyordum, önüme atladı adam.
daire çiziyoruz, lanet olsun.
Yemek yemeye çalışıyor. Öldürdüm.
Yes! Aha iron.
Sömürdüm.
Oha. Iron'ı ver. Crafting table lazım.
Ortaya çok yakınız şu an. Neredeydi?
Zehirlendim.
Çiğ tavuk mu yedin? Ben pumpkin pie yiyeceğim resmen.
Neyse güzel aldık.
Süperdi. Sen vurdun vurdun, o acıktı. Canı kalmadı. İki vurdum öldü.
Crafting table var mı? Başka bir adam daha var, dalalım mı?
Şeyde var.
<laughs>
Bana dalacak o yalnız. Dalıyor şu an. Iron kılıçlı falan.
İkimiz alabiliriz ama.
Dalalım mı dersin?
Bence dal. Aha alamayız. Ama olsun.
Dalıyor muyuz?
Doğa o ne? Benim niye üstüme atıyorsun?
Canı azaldı muhtemelen. Çıktı mı? Ha. Bayağı lag var. Ah be, ben öldüm abi.
Neden?
Lava düştüm. Kurtuldum. Kurtuldum ama yetişebilir miyim bilmiyorum artık. Lava düştüm.
Ben adamın peşindeyim.
Yanmaya
Açlığım full.
Benim de açlığım full ama canım az. Öldürür beni adam. Az önce o adam bana lagdan hiç vuramadı.
İşte benim canım doluyor.
Neredesiniz ya? Kaybettim ben.
Köprüdeyiz, karşıya geçiyoruz.
Gördüm. Lodus'tan ucunu gördüm. Gittiniz şu an, yoksunuz. Geri dönerse haber ver de hemen.
Abi lagın bu kadarı, adam dondu bildiğin.
Koş koş.
Nerede? Buldun mu?
Aha yemek yiyor.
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 Pardon, çok pardon.
Sen mi attın onu bana?
Lag'dan gitti, yoksa onu atmıştım.
İki kalp, sen dal biraz.
Dalıyorum ben.
Doğa taş baltam var, niye onu dalıyorsun?
Bu taş baltalı iyi bence. Dur giy. Aldım taş baltayı.
Ya üf, nefret ediyorum Sprint Glitch'ten.
Azıcık soldan kaçsana. Belki yakalayabilirsem vururum onu okla. Kılıç benim olabilir mi? Nereye gitti?
Olamaz.
Nereye gitti ki? Bence bırakabiliriz.
Ya abi oha artık. Lag'ın bu kadarı yani. İnsaf.
Chest'leri alsak olmaz mı? Daha mantıklı.
Değil.
Burada bu arada crafting table var buralarda. Buranın içinde galiba. Bildiğim kadarıyla benim.
Şu anda adamı kaybettik.
Nodus gitmiş ki. Gitmiş adam bildiğim. Şuradaki chest'e girmeye çalışacağım ben. Crafting yaparlar. Nodus'ta falan da yok yani. Adam yok artık.
Oha gözümün önünde chestler yenilendi.
Hakikaten mi?
Chest'i açmıştım, birden chest yenilendi, böyle içindeki eşyalar değişti. Hani crafting table?
İçinde diye biliyorum da tam emin de değilim.
Aha geliyor.
Adam mı?
Evet.
Gördüm.
Aldı beni, aldı beni. Bir kalbim kaldı. Doğa. Doğa.
Ah be.
Doğa tahta baltayla mı dalıyorsun?
Hayır. Taş kılıç. Ah! Nereden öldürüyor abi adam? Ben de öldüm. İki kişi kaldılar.
Evet, ikinci bölümün de sonuna geldik Hunger Games. Hadi hoşça kalın. Bay bay.